EgzotikHobi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan güzel bir haberimiz var. Discord sunucusunu aktif hale getirdik. İşte hatırlayanlarınız belki vardır, belki 2020 yılında açılmıştı ama fazla aktif olmadığı için kapanmıştı ya da kullanılmadı fazla. Şimdi YouTube'dan talepler gelince biraz tekrardan aktif hale getirdik bazı yeniliklerle birlikte. O yeniliklere ve Discord sunucusunu anlatmadan önce şundan bahsetmek istiyorum size. Siz sunucuya ilk katıldığınızda muhtemelen hoş geldiniz, kurallar ve sunucu hakkında kanallarını göreceksiniz, odalarını göreceksiniz. Hani burada niye 3 kanal var deyip çıkmayın sunucudan çünkü özellikle işte bu iki kanalı okuduğunuzda sunucuya tam erişim nasıl alabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Yani bunu yapmamın sebebi de hani kuralları ben okumadım diyemesin fazla bir insan kimse diye. Hani en azından bu şekilde kurallar okunmak durumunda kalacak. İşte sunucu birazcık öğrenilmiş olacak buradan falan. Bu şekilde bir sistem yaptım. İlk olarak fikir ve öneriler kısmında burada da bakın ilk fikri ben istemişim sizden. Yani sunucu şöyle olsa ya da atıyorum şu rol gelse, şu yapılsa daha iyi olur dediğiniz şeyleri burada bize belirtebilirsiniz. Ya da sunucuda herhangi bir mağduriyet ya da bir şikayetiniz, işte bu olmamış, ben buna erişemiyorum ve buna rahatsız oluyorum dediğiniz bir şey varsa onu da buraya dile getirebilirsiniz. İşte buraya kanala giren çıkanlar geliyor. Kurallarımız burada yazıyor. Sunucuyu elimden geldiğince anlattım burada. Nelerin olduğunu, nereden neye erişebileceğinizi isterseniz girip bakabilirsiniz ya da bu videoda da anlatılacak zaten. Duyurular kısmında EgzotikHobi YouTube kanalından gelen yüklenen videoları anlık bir şekilde buradan bildirimini alabileceksiniz. Zaten eski bir sunucu olduğu için en eski şeylere kadar, videolara kadar vardır muhtemelen. Daha 2020'lere kadar. Buradan ulaşabilirsiniz. YouTube ve Instagram sayfalarımıza ulaşabilirsiniz. Bu kanal şöyle düşünüyorum. Sadece bizim hesaplarımız değil, işte nasıl diyeyim, yaptığı işi beğendiğimiz, işte emek verdiğini düşündüğümüz arkadaşlarımızın da Instagram veya YouTube kanallarının linklerini buraya koyup onlara destek olabiliriz. Seviye sistemi geldi kanala. 1'den 35'e kadar şu anlık. Bu şeyi anlatmadan önce bu seviyeler daha artacak ve hani sunucuda aktif olan arkadaşlarımız, hobidaşlarımız emek verdikleri için artık moderasyona kadar gidecek bu seviyeler. O şekilde düşünüyorum. Ses seviyesi de gelecek yakında. Bunlara daha rol bulamadım. Aklıma bir şey gelmedi. Sunucuda 4 tane rol var şu anlık. Minor, medya, major, asker. Hani hobiyle alakalı olsun istedim biraz. Yine fikirleriniz varsa yazabilirsiniz fikir ve öneriler kanalına. Ve her rol atladığınızda, seviye atladığınızda işte birinci seviyede mesela kullanıcı adını değiştirme, sunucuya özel, üyelerde yok mesela. O alt başlıklara mesaj gönderme yine üyelerde yok. Bu özellikleri açmış olacaksınız. İşte seviye 10'da medyaya geçtiğiniz zaman herkese açık alt başlık oluşturabileceksiniz. Emoji ve çıkartmaları yönetebileceksiniz. Bunların açıklamalarına da bakarsınız eğer bilmiyorsanız. Hani bu özellik ne işe yarıyor dediğiniz bir şey varsa bakabilirsiniz. İşte 25'te daha fazla işte webhook'ları yönetme, mesajları yönetme. Asker şu anda en iyi rollerden bir tanesi. Üyeleri susturma, taşıma, işte etkinlik oluşturma ve alt başlıkları yönetme özelliklerine sahip. Seviye atladığınızda buradaki özellikler gitmiyor. Onu da belirtmiş olayım. Buraya yazdıklarım yeni açılacak olan özellikler. Hani işte minor'da kazandığınız özellikler medyaya geçince kaybolmayacak. Öyle bir şey yok. Kaldığı yerden devam, üstüne eklene eklene gidecek. Seviye komut odası, buraya yazabilirsiniz. İşte rank yazdığınız zaman mesela burada rankınız çıkacaktır. İşte benim rankım çıkıyor burada. Yine rank mesela işte kiminkini, mesela Kaan'ınkini yazdığınız zaman bu şekilde Kaan'ın da rankına, rütbesine, işte chat kanalında ne kadar konuşmuş, sesli kanalda ne kadar konuşmuş bakabilirsiniz. Komut odasında müzik botunu nasıl kullanabileceğinizle alakalı komutlar var. İşte buradan onların hepsine tek tek bakabilirsiniz. İşte play şarkı oynatıyor, skip şarkıyı geçiyor. İşte search sonuçları oynatmak için arama yapar gibi komutların hepsini buraya yazdım. Bu müzik botunda kullanabileceğiniz komutların. Sohbet kanallarında sohbet, muhabbet 1, 2 ve 3 kanalları mevcut. Buralarda istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Yani hobi dışına da çıkabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Kafanıza göre tamamen. O yüzden açıldı. Kendini tanıtma kanalında bize kendinizden bahsetmenizi, sadece bize değil aslında. Hani bu kanala girecek kişiler ben hangi ortamda kimlerle bulunuyorum az çok kafasında fikir olsun, kim ne besliyor gibisinden en azından bir tanışma, ön tanışma olur sizin için diye düşündüm ve açtım. Bu karınca bölümü, işte karıncalar ile ilgili sohbet. Bu sohbet kanalına kendi tecrübelerinizi dilerseniz aktarabilirsiniz insanlara.
Cins tür sorgulama kanalı zaten isminden de çoğu şey belli. Hani artık yolda bir karınca gördün. Bu kraliçe mi acaba ya da emin olamadığın işte cinsinden gelip buraya sorabilirsin. Karınca showroom odası. Gerçi bütün alt kategorilerde bilgi köşesi ve showroom odaları mevcut. Hani hepsinin amacı aynı, olayı aynı. İşte Yusuf arkadaşımız atmış, bana yardımcı olması için sunucuya biraz erken almıştım onu. Ama işte sizin için önceden paylaşmış bile. Kim ne atmış mesela? Kolonilerini paylaşmış. Hani kolonilerinizi burada paylaşabilirsiniz. Ha demiyorum ki size buraya atmayın. Hani burada kalıcı olarak mesela uf bu fotoğraf çok güzel dediğiniz bir fotoğraf varsa buraya atabilirsiniz. Belki ileride etkinlik yapmayı düşünüyorum bu showroom kanallarına. Hani fotoğraf yarışması gibi şeyler aklınızda bulunsun. Bu kanalların amacı o. Akvaryumla ilgilenen arkadaşlar için de işte balıklarla ilgili sohbet, bitkili ve tuzlu su akvaryumları, aquascaping kanalımız var. Hani aquascaping ile ilgilenen arkadaşları da buraya merakla bekliyorum. Çünkü o bambaşka bir şey benim gözümde. Hani onun sanat eseri böyle tamamen mimarilik gibi bir şey o benim gözümde. Bilgi köşesi ve showroom odaları mevcut gene. Bitkiler içinde iç mekan ve dış mekan bitkileri ve etçil bitkiler olarak üçe ayırdım. Bir de bilgi köşesiyle showroom odası var. Gelip gene burada ilgilendiğiniz, ilgi duyduğunuz veya elinizdeki bitkilere göre sohbetinizi edebilirsiniz. İnsanlarla tanışabilirsiniz. Fotoğrafçılık kanalının amacı, ben fotoğraf çekmesini seven bir insanım. Sadece hobiyle alakalı değil, işte günlük şeyde doğa fotoğrafları özellikle çekmesini seven birisiyim. Biraz kendim için açtım çünkü hani benden başka fotoğraf çekmeyi seven insanlar varsa atsın göreyim, ben de atayım. İnsanlar yorum yapsın. İşte çektiğim fotoğraflar nasıl gözüküyor, başkalarının düşüncelerini bunları biraz olsun görmek için bu kanalı açtım. Siz de gelip istediğiniz fotoğrafı istediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Şunu söylemeyi unuttum. Burada paylaşabilirsiniz. Burada bilgi ve öneriler, hani işte atıyorum fotoğraf makinesi önerisi, başlangıç fotoğraf makineleri, lens önerileri, şudur budur. Burada konuşabilirsiniz, edebilirsiniz. Oyun sohbeti, dilediğiniz gibi istediğiniz her şeyi konuşabilirsiniz bu kanallarda. Konser müzik kanalı. Az önce yukarıda gösterdiğim neredeydi o? Komut odası kanalındaki komutların hepsini sadece bu kanalda açabiliyorsunuz. Hani işte atıyorum herhangi bir sesli kanala katılıp gelip komutu buraya yazmanız lazım. Bunu yapmamın sebebi de atıyorum insanlar burada sohbet muhabbet kanalında konuşurken işte sürekli ses kanalındaki birisi buraya işte play bilmem ne bilmem ne yazmasın. Hani sohbeti bölmesin diye böyle bir şey yaptım.
Burada da gelip sohbetinizi edebilirsiniz. Ses kanallarında müzik kanalları var. AFK kanalı var. Hani illa gelin müziği burada dinleyin demiyorum. Öylesine açtım belki kullanılır edilir diye. Bas konuş kanalları işte 1, 2 ve 3 kanallarının olayı katılımcı sınırı yok. Bas konuşta kullanabiliyorsunuz sadece bu kanalları. Bu da ses gürültüsünü biraz olsun engellemek amacıyla yapıldı. Diğerlerinde işte 4, 5, 6, 7 ve 8. ses kanallarında herhangi bir sınır yok. Yani sınır yok dediğim şey, bas konuş sınırı yok. İstediğin gibi konuşabiliyorsun. Kişi sınırlaması var bunda da, ses kirliliğini biraz olsun önlemek için az kişi olsun, dilediği kadar konuşsun gibisinden. İşte iki kişilik kanallarımız mevcut. Bir arkadaşınızla özel konuşmak istiyorsanız. Etkinlik kanalları biraz rollerle alakalı. Rollerle alakalı derken etkinlik oluşturma, onun için yaptım. Bir de belki biz bir etkinlik yaparız, bir şey olur, şey olur. Orada gelir konuşulur, edilir, işte sunumlar yapılır falan gibisinden. Böyle iki tane etkinlik kanalı oluşturdum. Şey için şeyi gösterdim değil mi ben? Onu unuttum. YouTube ve Instagram kanalları işte buraya da ulaşabilirsiniz. İşte EgzotikHobi YouTube kanalı, abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Özellikle en ilgi çekici videolardan bir tanesi bana göre. Benim kremaların günlük videoları. Beklemede kalın. Günlük gelecek. Üçüncü günlüğü muhtemelen formikaryuma aktarılırken transfer aşamasıyla ilgili olacak. Onun da spoilerını vereyim şimdiden size. Instagram kanalları olarak işte Ant Location, bu benim Instagram hesabım, bilenleriniz vardır belki buradan. İşte EgzotikHobi Instagram'ına girebilirsiniz. Ants Türkiye, bu benim eski bir arkadaşım. 2 yıl önce falan hobiyi bıraktı. Ego Ants bizim yine Instagram EgzotikHobi adminlerimizden bu videolar falan çekiyor. Belki bilirsiniz. Hipoponera ile ilgili falan video çekmişti. Termitlerle ilgili bilgilendirme videosu çekmişti o arkadaşımızın Instagram hesabı. Gene abone olabilirsiniz, işte takip edebilirsiniz onun Instagram hesabını. Ve yine tekrar söylüyorum. Buraya işte hani hobisini beğendiğimiz, yaptığı işi beğendiğimiz işte emekçi hobidaşlarımızın Instagram'larını, YouTube'larını, YouTube adreslerini koyabiliriz. Siz bize ulaşın o konuda yeter. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Dikkat edin, sağlıcakla kalın, EgzotikHobi ile kalın.